Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızda arkadaşlar. Bildiğiniz gibi diğer bölümde burada Creeper patlamıştı arkadaşlar. Şimdi bu Creeper patlama yerini şöyle doldurarak arkadaşlar. Ve bugün yanımda kardeşim var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu internet olmadan çekeceğiz. Yani biraz geç bu videoyu alabilirsiniz arkadaşlar. Yani biraz geç yayınlanacak bu video. Bundan da haberiniz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bugün madene inmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bugün ev yapacağız arkadaşlar. Minecraft ikinci bölümde neden ev yapmayalım dedim arkadaşlar. Ve bugün ev yapmaya karar verdim. Yalnız Creeper'da amma güçlü patlamış arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar, patlamış yani. Çok güçlü patlamış.
Evet bak şuraya bir blok olsaydı güzeldi ama neyse. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar burada
Buradan biraz blok toplasana. Bu toprakları topla, bu topraklarını.
lazım değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası bizim madenimize yoldu arkadaşlar.
Kömür.
Burada bayağı kömür vardı.
Ama alma.
Yeter dedim, bu kadar almayayım dedim arkadaşlar. Yalnız gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı kastım. Botum bile var ama
Ayakkabımız var.
arkadaşlar botumuz da var oyunda ama biraz kasmamız gerek bence yine. Kılıcım yok lan.
Bunlara bakın arkadaşlar.
Odunum yok şu anda arkadaşlar. Çubuğum var ama odunum yok. O yüzden
Git odun topla. Çubukla topla, çubuk.
biraz bakacağım, biraz odun toplayacağım. Sonra bu odunlarla balta yapacağım. Baltadan yaptıktan sonra bayağı odun toplayacağım ve evimizi yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Bu bölümde evle kalmayacak bence, bayağı gelişeceğiz ama arkadaşlar madene inmeyeceğim. Sonra creeper falan oluyor arkadaşlar. Dünkü bölümü biliyorsunuz hiçbir şey yoktu ama bugünkü bölüm biraz saçma olabilir arkadaşlar. Çünkü Minecraft'ta çok fazla yaratık var, yaratık var be arkadaşlar. Ve bu yaratıklar sizi Minecraft'ta çok çabuk gelişmenizi sağlıyor diyemem arkadaşlar.
Aa, su gidiyor.
Suya bakın ne?
Kapatsana suyu.
Gel bakayım şimdi sen buraya. Ben öğretmen oldum arkadaşlar. Hayvan öğretmeni. Sopayla domuzu kovalıyorum. Gel buraya domuz.
Pis domuz. 2 aldım dersten. Ona götürdüm.
Şuna bak. Arkadaşlar nereye düştün lan sen domuz?
Pis domuz.
Arkadaşlar domuz sayesinde güzel bir mağara bulduk galip. Meşalemiz nerede? Evet burada. Evet arkadaşlar mağara gördüğünüz gibi bu şekilde.
Hani madene inmeyecektin ne?
Ben ne bileyim niye. Arkadaşlar güzel bir maden bulduk galip. Arkadaşlar ve demir çıktı. Hadi bakayım.
Kılıç demir.
Arkadaşlar oyunda madene gitmeyin.
Kılıça demir bulduk.
Baltaya demir bulduk galip.
Hayır, kılıça demir bulduk. Kılıç yapacaksın. Kılıç yap.
Oğlum sırtıma bulayım ben bunları şimdi ya.
İron bir çıkımız var arkadaşlar. Bayağı yalnız.
Taşım var işte.
Bayağı çabuk kırıyor yalnız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir fırın yapacağız. Fırın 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 fırın. Neredeyse fırın. Koy şuraya fırını. Altta iki tane kömürümüz vardı, onları koyalım.
Çok çok değil mi?
Üstte de ironlarımızı koyalım.
3 tanecik demiri.
Mesela üstte de ironlarımızı koyduk. Şimdi şurada biraz kömür toplayacağım arkadaşlar.
Kömür.
Çünkü kömür bayağı lazım geliyor.
Taşla toplasana. Taş kazman var o kadar.
Bana ne ya? Kardeşim böyle arkadaşlar. Gelişiyor var ya, geliştikleri eşyaları kullanmıyor.
Evet öyle olacak işte. İlk tahtını yap. Tahta eşyanı kullanacaksın. Sonra taşını. Sonra demirini, sonra da altını, sonra da elması.
Bana bu şey biraz gerici geliyor arkadaşlar. Çünkü yapmışsın, kullanacaksın ya. Neden kullanmayasın ki?
Hayır. Yapmışsın. Tahtayı tullamayacaksın. Tahtayla da şey.
Ben atarım arkadaşlar işte öyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kömürümüz sağ olsun, güzel bir balta yaptık arkadaşlar.
Allah bunu. Şimdi yemeklerini de ısıtsana yemeklerini. Var o kadar.
Lazım değil. Arkadaşlar bunları burada koyacağız galip.
Yemeklerini ısıt.
Ya da kıralım ya.
O kadar yemeğin var. Neden kırdın?
Kıralım arkadaşlar bunu, şuraya meşale koyalım bir. Şuraya da baltamızı test edelim bir arkadaşlar. Bence baltamızı test etmek için güzel bir fırsat. Aldık baltamızı ve gidiyoruz artık bu madenden.
Çok kötü madenmiş pis maden.
Yalnız bayağı meşale elmas çıkabilir arkadaşlar buradan. Öyle gibi geliyor bana. Demir de çıkar buradan. Bir sonuna kadar gideyim.
Ay burada aşağıya insene.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kısa bir aradan sonra bir demir daha buldum. Bunu da satarım. Şimdi yolumuza devam edelim arkadaşlar. Acaba daha neler çıkacak ve galip burası madenin sonu arkadaşlar.
Aşağıya iniyoruz.
Arkadaşlar gördüğümüz görüyor musunuz siz de? Bir sürü demir, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Demir.
Şuna bakın arkadaşlar.
Maden indiğimiz iyi olmuş. Maden inmeyecektik ama.
Güzel, evet maden inmeyecektik bu bölümde ama kim demişse demesin ya.
Çok demir.
Bir sürü demir bulduk arkadaşlar. Neyse bu maden yolculuğumuz.
Buraya. Bence bu tarafa gidelim.
Bence bu maden yolculuğumuz burada bitsin arkadaşlar. Çünkü ölmek istemiyorum ya.
Şimdi çıkalım. Sonra demir eşya gidecek, bot gidecek, uçacak havalara.
Arkadaşlar bu madeni biz sonra bulamayız arkadaşlar. Bir de gider vallahi her şeyimiz.
Hızlı koş biraz.
Ben dışarı çıkıyorum. Hemen geliyorum. Ve arkadaşlar ben bayağı yürüdüm madende ama değdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıktık ve baltamız var arkadaşlar madende.
Ve arkadaşlar.
Kısa bir yolculuk yaptık ama arkadaşlar güzel oldu bu. Artık gördüğünüz gibi kolayca kırabiliyorum arkadaşlar. Şu ağacı bitireyim arkadaşlar. Bayağı büyük yalnız bu ağaç. Bu ağaç bizim ev şeyimizi, ev odunumuzu çıkarır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bayağı odun yedim arkadaşlar. Ama ağaç hala dayanıklı arkadaşlar.
35 altın.
Bayağı yaptık arkadaşlar. Kaç oldu lan?
İşte gördüğünüz gibi bir sürü odunlardan yaptım. Ben evimin temelini atmaya başlayacaktım. Arkadaşlar, evimin temelini atmaya başlayacaktım ki gördüğünüz gibi akşam olmuş arkadaşlar. Ne yapacağız arkadaşlar akşam acaba? Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben madene saklandım. Madende bir şey bulamadım maalesef arkadaşlar. Madene saklandım akşam.
Gətirə bilirsən arxaya
Sabah oldu arkadaşlar. Şimdi sabah oldu ve sabah evimizin temelini atmaya başlayacağız arkadaşlar.
Çok küçük olmadı mı arkadaşlar?
Bence büyük oldu ya.
Ama bir kişi için çok büyük.
Evet. Gördüğünüz gibi şöyle bir ev yaptık arkadaşlar.
Şöyle içindeki tohum ne lan öyle?
Arkadaşlar evim için
Bitki bitki bitmiş evimizin içinde ya.
burada bir sürü bitki birikir arkadaşlar.
Saat 2 olsun ama Ayşe.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada da şöyle.
Kardanın ikisini çıxartıyoruz mu? Bir dakika.
Ne yaptın lan?
Çıka bilirəm mi?
Gördüm gördüm gördüm.
Bir kapı oldu.
Yavaş qızsınlar, yaxşı mı?
Gördüm gördüm.
Hadi bakalım yap.
Hemen başlama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptık evimizin kapısını.
Hop.
Bu ne lan? Kapıya bakın arkadaşlar.
<laughs>
Çok komik olmuş yalnız kapı. Şöyle şunu. Fidanlar evimin içinde olmasın benim ya.
Arkadaşlar biz ev yapana kadar kısa bir ara olsun.
Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi evim böyle oldu arkadaşlar. Çatısı biraz küçük oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bir gün yine bu çatıyı böyle 4 katlı yaparız. Bugünlük 3 katlı yaptık. Bizim boyumuza yetmedi bu. Çok kötü oldu.
Arkadaşlar
Bir kat yine çıkalım biz. Bizim için çok kötü bu. Bir kat yine çıkmamız.
Arkadaşlar böyle de camlar biraz saçma duracak ama
Peki de sen ne yaptın ki? Sen bunları kırsana ya. Onları kır ya.
buraya nasıl çıkacağım?
O on demiyorum. Aşağıya yapsaydın. İki kat yetmez bize. Ne yaptın lan öyle? Şöyle. Allah, odun gitti.
Bir şey olmaz ya, bir tane odun. Bende daha bir sürü odun var kardeş.
64 tane var.
Bir sürü odunumuz var arkadaşlar. Yani o sıkıntı değil şu anda. Ama bizim başka bir sıkıntımız var.
Yine yaptı ya. Yine gitti, yok gitmedi.
Yine akşam olacak arkadaşlar ve ona kadar bizim biraz koyun bulmamız gerek. Koyun da nasıl bulacağız arkadaşlar?
Koyun. Yatak için koyun lazım bize. Ah, senin yünün yok mu ya? Kılıç mı?
Arkadaşlar hiç mi hiç yün yok gördüğünüz gibi.
Kılıç yapsana sen, kılıç kılıç.
Evet arkadaşlar bir kılıç yapacağız.
O domuzu da kes kes.
İşte şöyle
Şöyle fırınımızı, crafting table'ımızı evimizin içine koyalım. Yani
buradan girilmiyor arkadaşlar evim. Buradan giriyor.
neyse birkaç
Siz de niye giriyorsunuz benim evime gidin buradan ya.
arkadaşlar birkaç çıktık. Şimdi artık evimizin çatısını yapabiliriz.
Gördüğünüz gibi craft table ve fırın burada olacak arkadaşlar. Şuraya da nerede bu arkadaşlar, baltamızda Buralardan kıramıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şimdi evimizin altını yap. Evimizin altı tahta olacak tabii ki. Kılıç yap.
Arkadaşlar şuradan hemen tahta kürek ve çubuk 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 nerede arkadaşlar, çubuk ve tahta kılıç yaptık.
Kılıç.
Taştan kılıç yaptık arkadaşlar çünkü taştan yapabiliyoruz. Gerisi fena bir şekilde zor arkadaşlar. Biraz yine demir bulmamız gerek. Demirim üstümde var da. Şimdi 2 saat kömür bulmaya gerek yok arkadaşlar, o yüzden.
Ne yaptın mı?
Arkadaşlar burası şöyle taşla kapatalım burasını. Arkadaşlar evin altını ben bir kırayım, hemen geliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi evin altını bitirdim. Şimdi tahtayla kapatacağız arkadaşlar evin altını.
Tabi hala yatak matak lazım bize. Bu ne la?
Karışık kuruşuk bir şey olsun arkadaşlar. Çünkü evet arkadaşlar, çünkü sonra evi zor bitiririz.
Böyle güzel dursun.
Evet arkadaşlar evimizin altı da bitti. Ama benim biraz
Şimdi çatı yap. Çatı çatı. Kafamıza su damlıyor ya.
arkadaşlar çatımızı bitirelim yalnız. Çatı bitirmeden olmaz değil mi?
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Çatısız ev mi olur?
Ben de seri yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar
Abim kendi adasında yaptı. Ben de kendi adamda yapacağım. Ne yaptın lan?
bunlar deyin ya arkadaşlar. Blok koruma konusunda çok beceriksizim bence. Blok hiçbir yere blok koyamıyorum diyecektim. Şuraya da koyamadım gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz meşale yapacağız. Tabii ki. Meşalemiz var. Şimdi meşalelerini koy.
Şey gördüğünüz şuraya yok koyalım.
Kapıya neden koy?
Bir de şuraya koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar evimizin her yerine hiçbir yanına.
Aha. Şimdi kapı yap. Kapı kapı.
Bir, evet, kapı, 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 kapı. Şöyle güzel bir de kapı yaptık arkadaşlar. Evimiz hazır ama evimizdeki tek eksik yatak.
İşte onlar. Sandık. Bir de sandık.
Yatak. Evet arkadaşlar sandık da yapalım şöyle. Bir de güzel sandığımız olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane, iki tane sandık yaptım yalnız.
Bu tarafa dön. Bu taraftan yap.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle.
Dön. Şöyle. Evet.
Şuraya da yatağımızı koyduk muydu?
Yatağımızı
Bu iş tamam arkadaşlar ama ilk önce bir cam bulalım arkadaşlar. Arkadaşlar ama büyük ihtimalle yatağı bir sonraki bölümde yapacağız arkadaşlar.
koyun biraz bulalım. Belki bulabiliyoruz.
Ama arkadaşlar büyük ihtimalle, çok büyük ihtimalle yarın yapacağız. Yani başka bir gün yapacağız arkadaşlar. Yani yarın ya da başka bir gün arkadaşlar. Bu serinin diğer bölümünde yapacağız arkadaşlar yatağımızı.
Biraz kum yiyeyim.
Arkadaşlar kardeşimin serisine de güzel bir like bekliyorum arkadaşlar sizden. Çünkü kardeşim de seri yapacak arkadaşlar.
Evet ben de yapacağım.
Arkadaşlar çok merak ediyorum. Şimdi
Ben tarlada yapacağım arkadaşlar.
taş kürek falan. Evet arkadaşlar, tarlada yapacağız ama bu seri bu bölümde olamaz arkadaşlar. Çünkü bu bölümde çok geciktik.
Ben Ben şimdi söylemeyeyim neler yapacağımı. Tarlamı yaptığımı söyleyeyim.
Çiftlik fabrikası kuracak bu çiftlik fabrikası.
Evet, çok güzel şeyler yapacağım. Altın bulacağım ben, altın altın.
Altın da bulabiliriz. Ama arkadaşlar şu anda çok nubuz arkadaşlar.
Göreceksiniz Arkadaşlar siz göreceksiniz abim ama yanında olacak biliyorsunuz.
Ve arkadaşlar yorumlar. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar.
Kim o? Boğuluyoruz.
Arkadaşlar ve yorumda da kimin daha serisini daha çok beğeniyorsunuz yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Şimdi cam için kum yığdı abim.
Bu arada yağmur dinmiş arkadaşlar ve koyun arkadaşlar.
Ah!
Bir koyun bulduk arkadaşlar. Allah'a şükür arkadaşlar. İki koyun da yarın bulursak. Koyun yün çıktı mı bundan?
Bakayım başka yeni var mı?
Aferin be, yün çıktı arkadaşlar.
Zaten yün çıkacak. Başka ne çıkacak? Yemek de çıkabilir.
Arkadaşlar Creeper patladığı yerimiz, Creeper patladığı evimizi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Creeper patladığı yeri dünkü bölümde arkadaşlar. Ama arkadaşlar Creeper arkamdan geldi. Ben burada aynen bir şeyler sıkıyordum arkadaşlar. Creeper arkamdan geldi var ya, çok korktum.
Ve çıktık.
Patladı ve öldüm arkadaşlar. İyi ki de setim vardı ve burada birileri var mı onları gözetlemek için çıktım arkadaşlar.
Koyunları gözetli koyunları.
Bakın domuz varesi var orada.
Domuzları kessene domuzları.
Hayır, yiyeceğe ihtiyacım yok şu anda. Zaten iki tane pişmiş domuz etim var.
Var var. İki tane pişmiş domuz eti ne yapacaksın? Kes onları.
Pişmemiş de var, bir sürü var. Neyse arkadaşlar, bunları öldürmeyeceğim. Siz mutlu mesut yaşayın, tamam mı lan? Koyun. Keseyim lan bunun kafasından.
Kesme kesme, yavrusu var.
Şöyle bir tane keseyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 24 tane de sand toplamışız arkadaşlar. Yani yün arkadaşlar.
Yün ne ya?
Toprak toprak toprak. Toprak da değil arkadaşlar.
Toprak mı lan bu? Kum.
Kafam karıştı arkadaşlar. Kum toplamışız. Şimdi bu kumları da gördüğünüz gibi şöyle bu kumları da şöyle ısıtalım arkadaşlar.
Isıtacağız.
10 tane demirim var yalnız. Şöyle.
10 tane demiri ısıtsana.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şunu da şunun üstüne koyalım diyecektim. Neyse arkadaşlar şuraya koyalım. Altına gördüğün gibi kömürlerimizi koyacağız arkadaşlar.
Gördüğünüz.
Üstüne de 10 tane demiri.
7 çok olmadı mı ya? 7 çok oldu bence. Biraz al.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Bu elde set de yapabiliriz arkadaşlar yalnız. Bayağı demirim oldu.
Arkadaşlar galiba bugün camları da bitirecek abim. Baksanıza.
Arkadaşlar ne bulduysam.
Hepsini koy çanta sandığına.
Evet arkadaşlar ben oyundan çıkarken belki öldürüyorlar. O yüzden Zombiler falan. Ben oyunda donuyorum ama arkadaşlar zombiler hala aktif oluyor. O yüzden
O yüzden kapıyı mapıyı böyle kapayıp camları mamları kapayırsınız.
Evet arkadaşlar, her şeyi kapatmanız gerek.
Kapalama.
Siz de bunu sakın yapmayı unutmayın. Çok pro şeyleriniz varsa da bunları buraya koymayı unutmayın.
Arkadaşlar akşam oluyor.
Ve akşam oluyor arkadaşlar. 3 iron daha geldi. Şu 3 iron'u da turlayalım arkadaşlar şuraya.
Hadi bakalım.
Şuradan da 5 tane cam gelmiş arkadaşlar. 5 camımızı da şöyle koyalım arkadaşlar. Bunlar bir bitsin arkadaşlar. Hemen dönelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi fırınlar artık yanmıyor. Hepsini götürdüm arkadaşlar. Şu iki tane demirimizi de bırakalım arkadaşlar ve arkadaşlar video bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi demir set de yaptım arkadaşlar. Video bu kadar olsun arkadaşlar. Bay bay.